Affet beni annem. Affet bebeğim. Seni koruyamadım. Kucağıma bile alamadan kaybettim. Affet beni melek kızım benim. Sevgilim. Ya.
Al bakalım.
Çok güzelmiş. Niye zahmet ettin?
Ben sevdiğim kadına kavuştum Eylül. Hem de onca felaketten sonra. Bırak da bunun keyfini çıkarayım.
Ah, çok güzel.
Sen iyi misin? Ağladın mı yoksa?
Yok, ben... Çiçekler çok güzel de ona duygulandım biraz. Ben ona çok alışmıştım. Ama kaybettim. Koruyamadım onu. Benim yüzümden hep.
Eylül. Yapma böyle sevgilim. Kendine de bana da bunu yapma ne olur.
Ben bir sürü hayal kurmuştum biliyor musun? Onu senin kucağına verecektim. Onu birlikte büyütecektik. Üçümüz olacaktık sadece. Ama hepsi yıkıldı. Ne yapacağız biz şimdi?
Birbirimize daha sıkı sarılacağız. Yavrumuz için. Aşkımıza sahip çıkacağız.
Neresi burası ya? Nereye geldi bunlar?
Yaz. Çok güzel olmuş burası.
Dün senin için hazırlamıştım. Ama olanlardan sonra kaldı işte öyle.
Gel.
Eylül. Koray'la ayrıldıktan sonra hemen evlenmek istiyorum. Bir an bile kaybetmek istemiyorum. Sonra buraya yerleşiriz. Düzgün bir ev bulana kadar burada yaşarız.
Sevgilim. Başka bir ev bakmamıza gerek yok ki. Burası da çok güzel. Hem bizim burada bir sürü anımız var.
Peki. Sen nasıl istersen. Senin olduğun her yer zaten benim yuvam. Yeter ki içinde sen ol. Ben her yerde yaşarım. Ha, bu arada. Unutmadan. Bunu düğünümüzde verecektim. Ama vakit kaybetmek istemiyorum. Aşkımızın bir sembolü olsun istedim.
Çok güzelmiş bu. Çok teşekkür ederim.
Ver bakalım.
Benim boynuma takmalıydı o kolyeyi. Yağız ona baktığı gibi bana bakmalıydı. Bana sarılmalıydı. Allah kahretsin. Eylül resmen büyülemiş Yağız'ımı. Ama gösteririm ben ona.
Hazır mısın sevgilim? Bugün Koray'la konuşup evliliğini bitirdiğini söyleyeceksin. Sonra babanlara bizden bahsedeceğiz. Bilmeleri gerek.
Hazırım sevgilim.
Ben artık bir dakika bile senden ayrı kalmak istemiyorum. İşlerimizi halledip yuvamıza dönelim, olur mu?
Allah'ım ya Rabbim. Delireceğim ya. Delireceğim. Utanmasalar mahallenin ortasında öpüşecekler. Acilen bir şey yapmam lazım. Acilen. Hadi.
Hadi.
Eylül, sen misin kızım?
Yaz git git. Babam şimdi seni görmesin.
Tamam bak, bugün Koray'la konuşacaksın, unutma.
Tamam sevgilim, tamam.